Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.